Merhaba.
Biz ne yapıyoruz?
Dondurma yapacağız.
Evet. İlk ben de.
Hem de evet, hem de neli dondurma? Neli bu dondurma?
Çilek dondurma.
Evet, aferin kızıma. Çileğimiz var bir kase, kocaman bir kase.
Evet çocuk.
Yoğurdumuz var, bir de balımız var.
Evet, şimdi bunları onun içine koyacağım çocuklar. Bakalım.
Evet, şimdi Ayla bütün çilekleri içine koyacak. Aferin kızıma.
Evet, ben koyuyorum bile. Yeter.
Yeter mi?
Ha, yeter değil bence.
Tamam, sen bilirsin. Çok koy anneciğim, bir sürü çilek koy, bir sürü çilekli dondurmamız olsun bizim ya.
Tamam anne, bir sürü çilek koyuyorum.
Ya biz Ekim ayındayız ama Ayla tutturdu dondurma diye. Biz de dedik ki o zaman evde yapalım. Değil mi kızım? Hem çilekleri yedik, hem yıkadık, hem de şimdi dondurma yapıyoruz.
Evet anne.
Tamam, şimdi yeterli bence ya.
Yeterli değil be.
Daha mı çok?
Evet.
Bir sürü çilek mi?
Evet.
<gasps> Tadı nasıl çileklerin?
Tadı güzel dedim.
Güzel mi?
Hı hı.
<laughs> Aferin kızıma.
Aa, bu çok çirkin değil. Bence güzel. Ha, bu da çirkin değil.
Hmm, bütün güzelleri seçiyor Ayla. Bütün güzeller dondurma olacak şimdi. <gasps> Dayanamadı öyle. Tek tek zor geldi tabii. Aferin kızıma. Şimdi yoğurdu döküyoruz üstüne.
Ben yoğurdu kırayım.
Dökebilirsin aşkım.
Dökemem.
Dökemez misin?
Bunu dökebilirim.
Evet, o bal, onu dökebiliriz.
Ama daha fazla olması gerek değildi.
Hayır, daha fazla olması gerekmiyor anneciğim. O kadar yeter. Hadi dök bakalım. Dök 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 dök. Aferin benim kızıma ya. Nasıl döküyor ya. <gasps> Alkış benim kızıma ya. Aferin. Şimdi yoğurdu da dök. Yapabilirsin sen.
Ben yapıyorum.
Tabii ki de yapabilirsin ya. Koca kız oldun. üç yaşında oldun sen. Biraz daha yukarı, biraz daha yukarı, biraz daha yukarı. A- aferin kızıma.
Düştü de.
<laughs> Bir şey olmaz.
Elime de aktı ya.
Tamam. Anne yapsın mı?
Hı.
Şimdi yoğurdu koyacağız içine. Sonra anne vız yapacak. Sonra dondurma kabına koyacağız, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. Biz dondurmamızı hazırladık.
Ne yapıyor? Evet.
Şimdi dondurma kabına koyacağız.
Evet, şimdi tadına bakacağım.
<laughs> Tadına mı bakacaksın?
Ben mimi. Evet.
Hadi bak bakalım.
Hmm. Çilekli.
<laughs> Evet, güzel miymiş? O zaman hadi dondurma kabımıza koyalım.
Evet. Az koysan ne olur anne?
Az mı koyalım, dökülür mü?
Hmm.
Tamam, hadi dondurma kabımızı açalım. Bütün kap kapları aç bakalım. Aferin benim kızıma. Şimdi benim kızım kendi elleriyle kendine dondurma yapacak ya.
Evet. Dondurma.
Evet, şimdi
Arkadaşlar ben yapamam.
<laughs> yapamaz mısın?
Evet bak. Hepsi hazır. Yataklarım ama çok çok yüksekti. Ah!
Tatlım, kaldırıp dökemez misin onu?
Ah! Evet. Ah!
Ağır mı?
Evet.
Hmm. Dene bakalım. Bir dene, bir dene.
Çok ağırmış gerçekten.
Tamam, o zaman ben yapayım mı? <laughs> Anne mi yapsın?
Evet.
Tamam, hadi yapalım. Evet arkadaşlar, ben dondurmaları kaplara koydum çünkü Ayla'ya çok ağır geldi. Şimdi Ayla dondurma çubuklarını koyacak.
Hadi koy de.
Koy anneciğim.
Koyuyorum.
<laughs> Aferin kızıma.
Bunu yerine koyarım ben.
Koyalım. O neymiş ya? Kelebekmiş sanırım.
Sonra bir daha kırıp.
Aferin kızıma ya. Hangi renk o?
Balık çubuğu.
Dondurma çubuğu. Dondurma çubuğumuz hangi renk?
Hmm, bak. Hangisini acaba ya?
Kırmızıymış.
Hmm.
Şimdi bunlar nereye gidecek? Buzluğa gidecek. Değil mi kızım? Donacaklar, dondurma olacaklar ve kızım yiyecek.
Niye olmuyor ya? Saat on iki bekliyorum.
Tamam, bekle, olacak mutlaka.
Oldum bakayım.
Hadi bak bakayım oldu mu? Olmamış ya. Çünkü buzluğa gitmedi anneciğim. Önce dolaba koymamız lazım onları.
Ben bu suları bu koyayım.
Evet arkadaşlar, dolaba koyup geliyoruz. Günaydın arkadaşlar.
Ne yapıyoruz?
Dondurmalarımız hazırmış. Dondurmamızı yiyeceğiz. Biz dün akşam götürüp dondurmalarımızı buzdolabına koyduk. Ama Ayla sabah uyanır uyanmaz dondurma istedi. Dondurma, dondurma, dondurma dedi. Değil mi Ayla?
Evet. Şimdi çıkayım. Çıkalım.
Hangisini çıkaracaksın?
Bunu.
Kelebek değil mi? <gasps> Ya çok güzel olmuş.
Hmm.
Ya bakalım tadı nasıl olmuş ya?
Hmm.
Güzel mi?
Bayağı olmuştur.
Evet aşkım, bayağı olmuş ya.
Olmuş mu?
Hepsi olmuş.
Ver canım bunu, bunu bitireyim de onları da yiyeceğim.
<gasps> Tamam aşkım. Görüşürüz bir sonraki videoda arkadaşlar.
Görüşürüz. Tabii ki de.
<laughs> Seni ne yapsınlar?
Tabii ki.
Takip etsinler. Tamam.